Avrupa e, Dünya Bankası'nın Avrupa Bölge Ofisi tarafından on yıl önce böyle bir program yapalım kararı alınmış. E, biz de onuncu yıl Sağlık Bakanlığı buna biz de katılalım e, kararı almışız ve katılıyoruz. E, her yıl bu hafta Nisan ayının e, üçüncü haftası genelde veya son haftası Avrupa Aşı Haftası kutlamaları oluyor. Sadece kutlama değil, aynı zamanda özellikle beş yaş altındaki aşısı ihmal edilmiş olma ihtimali olan, unutulmuş olabilecek bütün çocuklar tekrar taranır ve e, tekrar aşıları yapılır. Okul çağında izin veya rapor sebebiyle aşılama dönemlerinde bulunmayan çocuklarımız özellikle araştırılır.
Hmm.
Aşısız kimse kalmasın diye. E, çocukların aşının e, doğal bir hakkı olduğu hatırlatılır. Onların aşılanması için e, insanlarımıza, özellikle annelere, babalara bu konuda e, yoğun bir şey yapıyoruz, çalışma yürütüyoruz, bilgilendirme faaliyetlerimiz var.
Bilgilendirme.
E, bu yıl özellikle yetişkinlerde de e, kullanılan aşılarımızın önemini hatırlatmaya çalışacağız. Yetişkin aşılarımız önemli, özellikle grip ve hepatit B gibi, tetanoz gibi aşılarımız. Bunların da mutlaka yapılması için e, kampanyamızda e, çalışmalarda bulunacağız. E, İl merkezimizde dün Sayın Valimizin katıldığı bir programda aşı e, haftamızın açılışını yaptık. E, daha sonra ilçelerimizde de benzer çalışmalarımızı zaten yapıyoruz. Bunun bir tanesini de e, Uzunköprü ilçemizde yaptık.
Uzunköprü'de.
dört nolu Aile Sağlığı Merkezimiz yeni bir binamız. E, bölgemiz de geniş. E, çocuklarımız da bol. Biz de burada yapalım bu sefer dedik.
Çok doğru söylediniz. Evet.
E, sizlere de katıldığınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Bu hafta vesilesiyle çocuklarımızın mutlaka aşılanması gerektiğini, aşının onların e, doğuştan bir hakları olduğunu, bu hakkı kimsenin gasp edemeyeceğini hatırlatmak istiyoruz. Sizlere verdiğiniz destekten dolayı da teşekkür ediyoruz. Özellikle sağlık çalışanlarına aşı oranlarımızın yüzde doksan dokuzlara varan oranda başarılı bir şekilde sonuçlanması sebebiyle çok teşekkür ediyoruz. E, bu hafta biraz <clears throat> yoğun geçecek. Akabinde bakanlığımızın normal aşı haftası başlayacak.
Var zaten. Tabii.
Var zaten.
Tabii.
Bizim ulusal aşı haftamız var.
Doğru.
Onunla da devam edeceğiz. Hızımızı buradan almış olacağız inşallah.
İnşallah. Sağ Sayın İl Halk Sağlığı Müdürümüz bugün e, Avrupa Aşı Haftası nedeniyle burada. E, sağlıklı bir nesil için, Uzunköprü'nün sağlıklı e, yeni e, nesilleri için e, bu tür çalışmaların yararlı olduğunu e, düşünüyorum.
E, hem annelerin özellikle bilgilendirilmesi aşı hususunda, e, hem de bu konuda e, çalışmalarla yurt satında e, yeni bir tekrar tekrar e, bilgilendirme, bilinçlendirme yapılması çok önemli. E, bu çalışmalarından dolayı e, hem Halk Sağlığı Müdürümüze, İlçe Sağlık Müdürümüze ve tüm arkadaşlarımıza, e, doktor ve hemşire, ebe arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Annelerimize de teşekkür etmek istiyorum. Böylesi bir günde özellikle geldikleri için. Ee, İnşallah sağlıklı e, nesiller e, bu aşıya verdiğimiz önemle mümkün olacak. E, hayırlı uğurlu olsun.